Bugün Konya Komtaş Çarşısı'ndayız. 1995'ten beri burada esnaflık yapan Eroğlu Emlak Ofisi'ndeyiz. Genellikle hangi gayrimenkullerle ilgileniyorsunuz?
Biz genelde bu civarlarda bulunduğumuz muhitlerde dükkanlar, daireler, kiralık dairelere bakıyoruz. Kira takip yapıyoruz. Avrupalı müşterilerimiz var, bunların işlerini takip ediyoruz. Hep böyle yani civarlarda arsa çıkarsa arsalara bakıyoruz. 95'ten beri bu işi yürütmek için elimizden gelen çaba ve gayreti gösteriyoruz. Elhamdülillah devam da ettiriyoruz. Bizim baba mesleğimiz. Ben kendim aynı zamanda üniversitede mezunum ama bu mesleği elimden geldiğince devam ettirmeye çalışıyorum.
İskan ruhsatı olmayan bir mülk satın alabilir miyiz?
Biz genelde meslekte müşterilerimize iskan ruhsatı olmayan bir mülkü önermeyiz. Nedenine gelince eğer orayı yapan müteahhitin herhangi bir belediyeye, SGK veya başka kurumlara borcu varsa resmi kurumlarca buraya iskan verilmeyeceği için biz iskan ruhsatı olmayan yerleri açıkçası müşterimize çok önermeyiz. Bazı müşterilerimiz müteahhitlerin güvenilir olduğunu, kendilerine güven verdiklerini söyleseler de biz iskan ruhsatına olmayan yere çok sıcak bakmayız. Çünkü iskan ruhsatı demek orada bir dükkan, bir gayrimenkul olarak hani bir evin alındığına dair gösteren bir belgedir. Ondan dolayı iskan ruhsatını her zaman için ön plana tutalım. Kat ittifakı değil, kat mülkiyeti olan yerleri almaya özen gösterelim.
Mayıs ayı itibariyle kiralarda düşme veya artma var mı?
Mayıs ayına geldiğimizde 2025 yılında bizim bulunduğumuz İhsaniye bölgesindeki bazı Suriyeli mültecilerin dönmesi veyahut depremzedelerin geri dönmesi itibariyle birkaç düşüş oldu illaki. Çıkan evleri tekrar aynı kiraya verdiğimiz veya 1000-2000 lira aşağı verdiğimiz evler oldu. Ama tabii bu bölgeye ait biraz. Kenar civardaki tabii bir artışlarda biraz daha azalma oldu ama yine de kiralar çok afaki bir şekilde düşmüş diyemeyiz.